Uygur Devleti 745-840. Kutluk Bilge Kül Kağan Uygur Devleti'ni 2. Göktürk Devleti'ne son vererek kurdu. Başkentleri Karabalgasun'dur. Ölümüyle beraber devletin başına oğlu Monyeçer geçti. Oğlu Monyeçer bütün Türk boylarını bir bayrak altına birleştirerek Çin'e akınlar yapmaya başlamıştır. Bu arada ülkelerin batısında Araplar ve Çinler arasında 751 yılında yapılan Talas Savaşı'nda Karluk Türklerinin desteğiyle Müslüman Araplar kazanmıştır. Savaşı kaybeden Çinliler Orta Asya'da çekilmiş, bu bölgeye Müslüman Arapların hakim olmuştur. Monyeçar'dan sonra tahta geçen oğlu Bükü Kağan zamanında Uygurlar Mani dinini benimsemiştir. Mani dini canlı öldürmeyi, et yemeyi veya benzeri şeyleri yasaklamıştır. Yerleşik hayatta geçen Türkler zamanla hayvancılığı bırakmışlar ve savaşçılık özellikleri kaybetmişlerdir. Bütün bu sebeplerden dolayı devlet zayıflamıştır. 840 yılında bir Türk boyu olan Kırgızlar tarafından tarihin tozlu sayfalarına geçmiştir. Karahanlılar. Karluk Yağma ve Çiğil boylarının Uygur Devleti'nin yıkmasıyla Bilge Kül Kadir Han tarafından 840 yılında kurulmuştur. Kurulan devlet merkezi Balasagun'dur. Devlet Orta Asya'da Müslümanlığı kabul eden ilk Türk devleti olmuştur. Sadık Buğra Han Müslümanlığı kabul ederek Abdülkerim Sadık Buğra Han adını aldı. Devletin resmi dinini İslamiyet olarak kabul etti. Bu durum topraklarında yaşayan Türk boylarının İslamlaşmasına ve İslamiyet'i kısa sürede yayılmasına kolaylaştırdı. Devletin en parlak zamanı Yusuf Kadir Han döneminde yaşamıştır. Onun vefatıyla başlayan taht kavgaları sonucunda devlet ikiye bölünmüştür. Doğu Karahanlılar, Karahıtaylılar, Batı Karahanlılar da bir Türk devleti olan Harzemşahlar son vermiştir. Gazneliler 969-1187 Alptekin tarafından bugünkü Afganistan topraklarında kurulmuştur. Başkent Gazne şehridir. Devletin en güçlü zamanı Sultan Gazneli Mahmut dönemidir. Hindistan'a 17 askeri sefer düzenledi ve bölgede İslamiyet'in yayılmasına öncülük etti. Abbas halifesi Büveyhioğulları devletin siyasi baskısından kurtardı ve bunun üzerine halife tarafından Gazneli Mahmud'a Sultan unvanı verildi. Böylece Sultan unvanı kullanan ilk Türk hükümdarı olarak Sultan Gazneli Mahmud Han unvanını aldı. Ondan sonra oğlu Sultan Mesud geçmiş ancak çok başarılı olamamıştır. Devlet 1040 yılında Selçuklularla yaptıkları Dandanakan Savaşı'ndan sonra yenilmiş ve yıkılma sürecine girmiştir. Gurlular tarafından yıkılmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti 1077-1308. Türkiye Selçuklu Devleti Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Anadolu birliklerden birisi iken diğer birliklerle mücadele edip toprakları genişletmiş ve Anadolu'nun hakimiyetini ele geçirmişti. Büyük Selçuklu hükümdarı ailesinden Kutalmışoğlu Süleyman Şah, namı diğer 1. Süleyman Şah, 1075'ten yılında İznik'i ele geçirdi. 1077 yılında İznik'i başkent yaparak Türkiye Selçuklu Devleti'ni resmen kurdu. 1071 yılında Malazgirt Savaşı ile Anadolu kapısını açan Büyük Selçuklu Devleti, Bizans'ın Anadolu üzerinde hakimiyeti ortadan kaldırmıştı. Bunun üzerine Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olmak kaydıyla Anadolu Türkiye Selçuklu Devleti, Danişmentliler, Mengücekler, Artuklular, Saltuklular ve Çaka Beyliği kurulmuştu. Bizans, namı diğer Doğu Roma aldığı mağlubiyetlere rağmen Anadolu'da vazgeçmemiş, Anadolu'yu yeniden ele geçirmek amacıyla mücadele devam etmiştir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim çanını açmayı da unutmayınız. İyi günler. Görüşmek üzere.